Son dakika. F otuz beş Çin denizine düştü. Güney Çin denizinde sıcak anlar. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Geniş çaplı bir askeri tatbikat çerçevesinde Güney Çin denizinde bulunan A B D donanmasına ait U S S Carl Vinson uçak gemisinde dün facianın eşiğinden dönüldü. A B D Pasifik Filosu pazartesi günü yaptığı açıklamada, bir A B D F otuz beş jetinin pilotunun, Güney Çin denizindeki U S S Carl Vinson uçak gemisinin güvertesine düşmesi sonucu fırlatıldığını ve kazada yedi kişinin yaralandığını söyledi. Kazanın meydana geldiği sırada pilot rutin uçuş operasyonlarını yürütüyordu. Yapılan açıklamaya göre, yaralılar güvenli bir şekilde askeri bir helikopter tarafından kurtarıldı. Pilotun durumunun stabil olduğu açıklandı. Güvertede yaralanan yedi denizciden üçünün Filipinlerin Manila kentindeki bir tıbbi tesise gönderildiği ve durumlarının stabil olduğu bildirildi. Dört denizcinin tedavisinin ise gemide yapıldığı ifade edildi. Düşen uçağın gövdesinin geminin güvertesinde mi kaldığı yoksa denize mi düştüğü ise açıklanmadı. A B D'nin Güney Çin Denizi'ndeki F otuz beş kazası ile ilgili soruşturma başlattığı bildirildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.